Delikanlının bir tanesi hanımıyla gelin kaynana kavgaları çok olur değil mi? Hanımlar geçinemezler kayınvalideleriyle. Hani bazen diyorlar ya, ya ben ya o. Gerçi şimdi daha evlenmeden diyorlar değil mi? Kaynanasıyla beraber mi oturacak? He, o bu iş olmaz o zaman. Bu iş olmaz. Kendi başına oturacak, başı göğe değecek. Allah selamet versin. Sonra bir çocuk doğuracak, bir yere gidecek, acaba annem bakar mı çocuğa? Ananın yanında otursaydın baksaydı. Yarın çocuğa bakıcı arayacaksın. Evvelden çocukları neneler büyütüyordu, dedeler büyütüyordu değil mi? Şimdi çocuklar kreşlerde büyüyor, bakım evlerinde büyüyor vesaire. Niye? Nene dede huzur evinde. Ya yazık değil mi? Nene dede huzur evinde olacağına gelsin evde otursun ya. Torununu büyütsün ya. Torunu şefkatle büyüsün. Nene dede şefkatiyle büyüsün. Allah selamet versin. Demiş ya anan ya ben. İyi. Adam almış babasını, özür dilerim. Ya baban almış babasını götürmüş böyle bir köy evine bırakmış, oturtturmuş, sofrasını kurmuş. Baba da hasta biraz. Efendim yanına odunlarını vesaire her şeyi koymuş. Demiş baba ben hele bir gezeyim de, yanında da böyle 5-6 yaşlarında bir oğlu var. Geleyim. Oğluyla el ele tutuşmuşlar. Arabaya doğru gidiyorlar. Baba nereye gidiyoruz demiş çocuk. Oğlum gidiyoruz. Baba dedem, oğlum onu burada bırakacağız. Niye baba? Deden ihtiyarladı oğlum demiş. Baba sen ihtiyarlayınca ben de seni buraya mı bırakacağım demiş. He? Sen ihtiyarlayınca ben de seni buraya mı bırakacağım? Hemen koşmuş geriye, bakmış baba gayet sakin bekliyor. Sarılmış, ağlamış, kucaklamış. Oğlum biliyordum demiş gidemeyeceğini. Nereden biliyordun baba? Oğlum ben de babamı bırakamamıştım demiş. He? Bu iş sırayla sırayla, haberin olsun. Bu iş sırayla. Ben kaynana istemem. Yarın gelinler diyecek ki ben kaynana istemem. O zaman göreceğim. Boyun kaç santim geliyor. O zaman anlayacağız. Ha? Ben öyle baba maba tanımam. Ha? Artık elim ayağım tutuyor benim. Benim babamın kafası pek çalışmıyor falan. Ha? Yarın diyecek ki seninkiler. Benim babamın kafası pek çalışmıyor. Ben baba maba tanımam. Bu iş sırayla kardeşim, haberin olsun. Şimdi güç var, kuvvet var. Taşı sıksan suyunu çıkartıyorsun. Ama hep böyle olmayacak. Hep böyle olmayacak. Bak bir şeye şahit oldum. Bir dükkanda oturuyoruz bir iş yerinde. Dışarıda bir kıyamet koptu.
Oraya gittik ki böyle ihtiyar 70'li yaşlarda bir adamı 35-40 yaşlarında bir delikanlı dövüyor. Araya girdik, aldık. O adamı getirdik. O oturduğumuz dükkanda adam hiç konuşmuyor ya. Hiç konuşmuyor. Amca ne oldu, nedir, ne değildir hiçbir şey demiyor. Yalnız dükkan sahibine böyle kafayı kaldırıp kaldırıp bakıyor. Elini yüzünü yıkadık, temizledik. Ondan sonra adamcağız çekti, kalktı, gitti. Allah Allah dedim ya. Ne acayip bir iş. Kim, nedir, necidir? Kimsenin de sesi çıkmıyor. Meğer herkesin durumdan haberi var. Bir gariban benim. Ben bir şeyden anlamıyorum, bilmiyorum. O dükkan sahibi dedi ki hocam bu benim amcamdı dedi. Şok oldum. Ya dedim sen deli misin? Adam amcanı dövdü, ağzını burnunu kırdı, kanını temizledik seninle beraber. Dedi hocam döven de oğluydu dedi. Ya Allah Allah. Hocam aklıma ne geliyor biliyor musun dedi. Ne geliyor dedim. Benim rahmetli dedem hastaydı dedi. Böyle sedirin üstünde yatardı. Affedersin bir kovası vardı. Böyle öksürürdü, öksürürdü. Affedersin tükürüğünü oraya çıkartırdı. Amcam bu amcam dedi ağaydı böyle. Dizlerine kadar çizmeler, çizmelerle eve girerdi. Sofrası kurulur. Bir gün dedemin yanında yemek yerken dedem bir öksürdü. O kutuya, o sahanın içerisine tükürdü. Amcam o sofrayı aldı dedemin başına geçirdi böyle. O haliyle dedemi dövdü. Şimdi o gözümün önüne geliyor hocam. O evlere sığmayan ağa, şimdi kocaman bir apartmanı var İstanbul'da. Kocaman, yanılmıyorsam 7 katlı bir bina, şurası onun dedi. Çocuklar eve bile sokmuyorlar, kömürlükte yatıyor. Şimdi oğlu binaya girmeyeceksin diye dövüyor. Kömürlükte bile yatmayacaksın diyor. Onun için dövüyor. Sıra geliyor mu? Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Sen bilirsin. Sen kafana ne yatıyorsa onu yap. Ama benden sana tavsiye. Annenin, babanın duasını al. Hizmet et. Hürmet et. Edepsizlik etme. Kırma. Üzme. Çünkü keser döner, sap döner. Gün gelir hesap döner. Bir gün sıra sana da gelir. Allah akıbetimizi hayretsin. Cenab-ı Hak cümle geçmişlerimize rahmet etsin.